Arkadaşlar merhaba, ben Orçun Onat Demiröz. Bugün Batu Akdeniz'le beraberiz.
Anla artık söyledim ya bir kere, on kere, yüz kere, bin kere. Anla ben sensiz yapamıyorum.
Batu'yla bu aralar neler yaptığını ve e, müzik e, üzerine böyle koyu bir sohbet yapacağız. Ama öncelikle nasıl olduğunu sorayım. Nasılsın?
Abi teşekkür ederim, iyiyim. Ee, bir süredir Ankara'daydım. Albüm kayıtlarıyla ilişkili durumlar vardı. Şimdi İstanbul'a geldim. Burada albüm kayıtlarının mixini bitirip tekrar şehre döneceğim diye düşünüyorum.
Ya ondan bahsedeyim istersen. Ben aslında röportajı daha önce yapmak istiyordum ama işte Burçin'le konuştuk falan.
Aha.
Burçin'e de selamlar bu arada. Ee, sürekli böyle Batu Ankara'da, Batu Ankara'da daha dönmedi, Batu Ankara'da falan öyle bir trafik oldu. Ee, bir takım olaylar gerçekleşti Ankara'da ama bu demek ki önümüzdeki süreçte gelecek albümle alakalı.
Evet. Aynen, aynen kesinlikle öyle.
Çok böyle ser verip sır vermek istemiyor musun yoksa?
Yo, hiç öyle bir durumum yok abi. Ee, on şarkılık bir rock'n'roll albümü geliyor.
Hı.
Ben üzerinde iki senedir uğraşıyordum zaten. Pandemi çok yavaşlattı beni de işte her müzisyenin olduğu gibi. Hem manevi olarak hem zamansal olarak çok fazla zorluk yaşadım ama e, sonunda bu yaz artık açılmayla birlikte albümü bitirdik. Şimdi işte son üç parçanın mixi kaldı. Onun heyecanı var.
Şimdi rock'n'roll zamanı diyorsun.
Yani evet öyle gözüküyor. Öyle gözüküyor. Bakalım, umuyorum Ekim ayı gibi çıkacak diye düşünüyorum. Ekim ortası gibi.
Ona sorma bana sor. Bu hayat bir bana zor.
Aslında tam benim gelmek istediğim yere sen daha önce geldin.
Hı hı.
Çünkü e, geçtiğimiz yıl e, sen bir E P yayınladın zaten.
Aha.
Üstüne bu yıl yani iki bin yirmi bir içerisinde bayağı hani beş e, single daha yayınladın. E, şimdi albüm gelecek diyorsun. Ben aslında sana şunu sormak istiyordum.
Hı.
Yani böyle hani single'lar üzerinden mi devam edeceksin yoksa hani albüm yapacak mısın derken sen albüm yapacağını söyledin.
Aha. Aha.
Günümüzde artık albüm kavramı çok böyle ötelenen ve böyle daha geri plana düşen bir şey ya.
Evet.
Sence albüm yapmak hala değerli ve önemli bir şey mi yoksa öldü mü?
Ya bence ya benim açımdan kişisel olarak soruyorsan çok değerli abi. Çünkü albüm sonuçta bir evin çatısı gibi. İçinde de odaları var. O odalarda benim için şarkılar gibi. Ben hep öyle düşünürüm. Her albüm bir hikaye anlatır. Ee, yani büyük albümlerin dönemi geçti gibi gözükebilir ama müzik birazcık daha hızlı tüketildiği için şu an öyle gözüküyor aslında.
Her şey yani müzik değil. Her...
Evet, evet aynen yani her şey çok doğru söyledin. Ee, maddi manevi her şey çok hızlı tüketildiği için.
Yani tamamıyla bir tüketim toplumu ve onun yansıması üzerine.
Tabii mutlaka zaman çok hızlanmış gibi geliyor çünkü öyle oldu birazcık. Ee, Ama ben albüme hala çok değer veriyorum ya çünkü bir hikaye anlatmak istiyorum. Yani Kısa öyküler mi yoksa bir roman mı? Albüm birazcık daha roman gibi oluyor işte. Evet, birazcık daha meşakkatli, birazcık daha bütünlük isteyen bir şey. Hem duygu bütünlüğü, çoğu zaman da sound bütünlüğü isteyen bir şey. Ama benim için hala çok değerli çünkü ben eski kafalı bir dinozorum hala. <laughs> Yani o, o yüzden aslına bakarsan.
<laughs> Çok evet, boomer e, gibi de olmayalım ama aslında bu old school bir damar yani. Hani yani old school romantikle müziğe verdiğin değerle ve kurduğun bağla alakalı.
Tabii, tabii ki. Kesinlikle öyle.
Peki şunu sorayım sana, yani e, o Ankaralı olmanın getirmiş olduğu e, havayı koruyor musun? Yani neden mesela Ankara'da yaptın bu kaydı? Neden İstanbul'da değil de Ankara'ya gidip orada kaydetmeyi tercih ettin?
Ya orada çok uzun zamandır çalıştığım bir stüdyo var.
Hı hı.
Yaklaşık on yıldır oradayım.
Hı hı.
Aa, ve bütün grup arkadaşlarım orada. E, ailem orada. Ben birazcık böyle konfor alanı adamıyım abi.
Hı hı.
O yüzden am, en rahat çalışabildiğim yerde kaydetmek bunu benim için daha güzel bir şey. Am, ama bu demek değil ki ileride İstanbul'da bir şey yapmayacağım. İşte mesela bu albümün üç parçasını şimdi İstanbul'da mixliyoruz. Fade Out'ta Kerem abi sağ olsun çok güzel. Hatta onu da bitirmek üzereyiz yani dün birlikteydik. Tabii ki ileride yine tekrar İstanbul'da da bir şeyler yapmayı isterim. Hani bu şey gibi değildi yani. Abi ben Ankara'da kaydedeceğim ya bu albümü. Öyle bir şey değildi. Birazcık da zorunluluk.
Biraz hani Doctor Skull'lık var mı diye bir. <laughs>
Ha ya yani Ankaralıyım abi, doğma büyüme.
Bizi izlemek istiyorsanız Ankara'ya geleceksiniz şeklinde.
<laughs> Ya yok canım, öyle bir şeyim yok da. Doğma büyüme Ankaralıyım ben, o yüzden yani orada tabii bir tık daha rahat oluyorum İstanbul'dan tabii ki.
Rahat hissediyorsun. Evet, Ankaralılarda bu e, durum söz konusu oluyor ya.
Evet.
Hazır yeri gelmişken sorayım. Ankara mı İstanbul mu peki?
Ya bu çok zor bir soru abi. Şimdi şöyle, bu çok kişisel bir soru.
<laughs>
Ee, ben mesela Ankara'da ölmek isterdim yani, anladın mı?
Hmm.
Hani şey gibi düşün. E, çünkü bütün evet köklerim orada.
Köklerin orada.
Yani onun gibi hissediyorum hani. Ama İstanbul'un da tabii çok cazip bir sürü şeyi var. Ya bu çok öznel bir soru o yüzden. Ben tabii yani Ankara'da bir tık daha rahat ediyorum. Ama İstanbul'da çok seviyorum. Mesela bir haftadır buradayım. Çok da keyif alıyorum yani.
Güzel.
Hani.
Şuraya geleceğim. E, aslında biraz müziğine ve sound'una da girelim. E, sen aslında bayağı hard and heavy e, müzik kökenli bir müzisyensin.
Hı hı.
Ve işte hani Heavy Sky'a zaten birazdan geleceğiz.
Hı
E, onu ayrı konuşuruz ama e, aslında yani kendini bulduğun yerde daha böyle hard rock ve türevleri, o soundlarda buluyorsun kendini ama e, kendi yani isminle yaptığın müzik, Batu Akdeniz olarak e, yaptığın müzik biraz daha böyle e, pop'a da göz kırpan ama gitar müziğine de böyle asla hani e, sırtını dönmeyen bir müzik.
hı. Hı hı.
Hatta ben bu yönüyle biraz seni, e, sen de muhtemelen seviyorsundur böyle hani Scorpions'ı böyle pop'a yaklaştıran e, Desmond Child vardır ya, söz, söz yazarı ve e, e, müzisyen.
Ha, tabii. Çok severim.
E, hatta biraz ona benzetiyorum seni yani hani müziğe bakışını. E, buna dair ne, de, ne dersin? Yani hani Batu Akdeniz olarak yaptığın kendi hani e, isminle yaptığın müziğin bu şekilde ilerlemesini nasıl yorumlarsın?
Abi eyvallah, öncelikle çok teşekkür ederim. Aynen dediğin gibi yani ben hep hard and heavy kökenliyim işte. Çünkü ergenlikte dinlemeye başlamıştım rock müziği. İşte ben Appetite for Destruction'la ilk dinlediğim benim <laughs> ilk büyük dinlediğim rock albümüydü.
Guns N' Roses. <laughs>
İşte oradan atladım, bir sürü yere atladım. İşte oradan doksanlara atladım. Sonra bir yetmişlere döndüm falan filan. Hep hep onları dinleyip onlara aşık oldum yani o tarzı icra eden müzisyenlere.
Guns N' Roses'ın son single'ını dinledim mi? Absurd.
Evet, o aslında yirmi yıl önce yaptıkları bir şarkıydı bu arada.
Chinese Democracy'den kalan ama baştan sona değiştirmişler.
Onun evet o üzerine Slash'e gitar çaldırmışlar falan. Evet.
Baştan sona değişmiş. Ben korkunç buldum ya.
Evet. Yani yorum yap yorum yapmayayım.
<laughs>
Evet, e, çok benim de favori şarkılarımdan biri olmadığı kesin. Ee, neyse yani şöyle bir şey var. Ee, ben bir taraftan da çok o sularda da hep yüzmeyi isteyen biri değilim. Yani benim için hani rock müzik bir amaçtır. Ben çok sert olmalıyım. Hey, stay heavy man falan böyle bir adam değilim ben. Yani ben aslında biraz güzel müziğin peşindeyim. Son evet.
Hepimiz gibi.
Yani son beş altı yıldır özellikle işte zaten hani dinlediğim şeyler de hep güncel şeyleri de çok fazla dinlemeye başladım. Bir de benim hep bir işte e, Guns dinlediği kadar uyduruyorum. E, Moby'yi seven, işte uyduruyorum Lenny Kravitz'i çok seven, hep öyle bir tarafım da vardı. Yani hani o Hard and Heavy, evet Heavy Sky'da gösterdiğim şey isme bak yani Heavy Sky zaten sen bir Hard and Heavy grubu olacaksın mecbur.
Ama as ve Ankara'yı da bence mükemmel anlatan bir grup ismi.
Evet. Ya e, yani eyvallah abi. Teşekkür ederim. Aynen oradan aldığımız bir şeydi zaten. Ama şu an e, evrimleştiğim şey, evrimleşmeye çalıştığım şey birazcık daha modern sularda yüzmek istiyorum. Çünkü yani her türlüsünü seviyorum abi ben, müziğin iyi olsun yeter. O yüzden hani birazcık daha güncel bir şeyleri yakalamak istiyorum diyebilirim.
Biraz müzikofillik de bunu gerektiriyor sanki. Yani böyle hani müzikle içli dışlı olmanın getirmiş olduğu bir şey. Hani ben mesela gerçekten kendi arkadaş sohbetlerimizde falan da yani hoşlanmadığım bir şey varsa mesela tür bazlı benim mesela katlanamadığım şeylerden biridir.
Hı.
Yani sadece bir türe yoğunlaşıp sadece o türü tüketmek
Ya tabii canım, artık o çok eskiden eskiyen bir kafa yapısı zaten, hala öyle düşünen insan var mı bilmiyorum. Yani işte bu hani evet insan gençken düşünüyor birazcık, biraz fazla gençken öyle şeyler düşünüyor da o da çok normal, kendini bir yere ait hissediyorsun. Takım tutmak gibi olduğunu düşünüyorsun.
gibi, evet.
Ama daha sonra diyorsun ki aa ulan bu da çok iyiymiş. E ulan bu da süpermiş. Ben niye bunu dinlemeyeyim ki abi yani. Önüme uyduruyorum çok iyi bir pop albümü geldi. Ya mesela Florence and the Machine, yani niye dinlemeyeyim ki abi?
Harika.
Hani evet.
Çok iyi sound. Çok iyi müzik.
İşte benim için mesela şey gibi bence modern Fleetwood Mac gibi bir grup yani muhteşem bir grup.
Hı.
Uyduruyorum. Hani şeyi Allah'tan aşıyor insanlarda birazcık. Türkiye'de özellikle bu çok vardı çünkü hani rockçılar siyah giymek zorundadır. Rockçılar işte sert olmak zorundadır.
Bu biraz doksanlar söylemi. Evet.
Evet yani bu Yani ben mesela popçular dışarı sözünü hiçbir zaman yani anlamamışımdır. Anlatabiliyor muyum? Hani yani niye ki abi kötü pop yapan çıksın.
Hı hı.
Kötü rock ama kötü rock yapan da çıksın bence.
<laughs>
Kötü metal yapan da çıksın.
Katılıyorum.
İyiler kalsın yani. Hani ben o, o kafadaydım. Her zaman o kafadaydım. Ee, bazı insanlar işte ilk solo işlerimi çıkarttığım zaman, Hayat Böyle'yi çıkarttığım zaman mesela şaşırmıştı. Eskiden dinleyenler, belki nefret edenler de çok oldu. İşte bu ne lan?
Hı hı.
Elektronik synthesizer var bunda, bu yumuşamış Batu sen artık rockçı değilsin falan.
<laughs>
Yani halbuki niye abi, yani ben rock müziğe Heavy Sky'la başladım diye ben hep hard and heavy mi yapmak zorundayım?
Bu
O da benim çok sevdiğim bir tarzdı.
bahsettiğim yobazlık bu bu arada ama bu biraz bence evet.
Yani Allah'tan kalmadı artık işte öyle bir şey de çok.
Bu dijital medyanın getirmiş olduğu bir şey bence. Yani sosyal medyanın o e, hani seni e, yani orada bir sonuçta kirlilik var ya, o kirliliğin sana ulaşmasıyla alakalı bu bir şey. Yani hani insanların kendini böyle rahatlatma aracına dönüyorsun orada.
Belki de yani yani işte tabii ya sevmeyen de mutlaka olacak yani dünya dünyada her herkesin sevdiği bir sanatçı zaten dünya üzerinde yok yani. Okey abi, sorun yok.
Doğru. Peki seni böyle e, tekrar işte gitarların cayır cayır olduğu, davulların patladığı falan müzikler yaparken var mı böyle bir planın?
Ya aslında bu yeni çıkacak albüm öyle.
Hmm.
Yani çok sert şarkılar var. Ya mesela şu ana kadar yaptığım bütün Batu Akdeniz ismiyle yaptığım bütün şarkılardan çok daha sert iki üç şarkı var. Mesela bayağı şu Heavy Sky albümüne koysan hiç sırıtmayacak bir şey. Bu albüm bayağı aslında böyle old school ve modern işlerin karıştığı bir albüm oldu benim için. Aa, mesela bundan sonraki albüm için çok daha modern bir sound düşünüyorum. Ama bu, bu albüm biraz benim hani yıllardır biriktirdiğim Türkçe parçaları da böyle en güzel şekilde nasıl bir potada eritebilirim gibi bir albüm oldu. E, çok çok fazla solo var, çok sert var, e, çok sert şarkılar var bence. Aynen tam bahsettiğin tarzda. Aa, çünkü onu o tarz şeyler de bekleyen benden uzunca zamandır bir insan topluluğu da var. O yüzden ben çok şan- şanslı hissediyorum kendimi. Çünkü sanırım onların istediği şeyi verebileceğim.
Hmm. Ama bu yani öyle bir formülle ya da matematikle ilerlediğim şey değil.
Hayır abi canım.
Öyle hissettiğin için anladığım kadarıyla.
Hayır tabii ki tabii ki. Hiçbir zaman. Yani zaten işte ya öyle hissetmesem niye rock'n'roll yapayım? Hani onun gibi.
O zaman güzel yani biraz böyle günümüz e, soundlarından da bahsetmişken oraya da girelim.
Hı
Yani şu an mesela e, günümüz soundlarında daha böyle e, işte elektronik altyapılı, synth altyapılı müzikler ya da işte rap ya da hip hop türevleri e, sektöre yön veriyor.
hı hı
Ama mesela bakıyorsun Eurovision'a e, böyle e, çok old school glam rock yapan bir Maneskin gibi bir grup çıkıp Eurovision'u kazanıyor.
hı.
Bununla ilgili ne söylemek istersin? Yani demek ki orada bir böyle aslında nostalji damarının da hala korunduğunu görebiliyorsun.
E tabii abi, yani şöyle mesela insanların maruz kalmasıyla ilişkili bence rock'n'roll'un e, tekrar sevilip sevilmemesi. E, şu an özellikle Türkiye'de insanlar nerede bir rock, yeni bir rock grubu dinleyebiliyorlar ki? Şimdi zaten hayat çok pahalı, dışarıya çıkmak bir olay.
Ne yapacaksın orada?
Ankara çok ucuzdu bu arada İstanbul'dan sonra.
Hiç öyle değil artık.
<laughs> Değil mi?
Yok yok aynen hiç. Hatta bazı konularda daha bile pahalı.
Öyle mi?
Öyle söyleyeyim. Yani aynen.
Üzdü bu beni.
Ya şuraya geleceğim.
<laughs>
Dışarıya çıkıyorsun. Yeni bir grup keşfedeceksin. E git beş tane bira iç. Bittin yani. İflas ettin. O ay patladın.
Hı hı hı.
E televizyon açıyorsun. Tabii ki rock çalmıyor. Radyo açıyorsun. Rock yok. E ne yapacaksın? Bir tek Spotify'ın Türkçe rock listesi var şu an ya da işte herhangi bir dijital platformun. Birazcık oraya sıkıştırılmış durumda. Ama dünyada aslında çok bu, bu kadar kötü bir durum yok. Çünkü insanların rock müziğe maruz kalabileceği çok fazla platform var hala. Hala
Abi sadece rock and roll çalan e, radyolar var Amerika'da, İngiltere'de hala.
yani tabii ki ya tabii ki canım yani hani işte televizyon ya V H bir var işte ne bileyim hani hala çok büyük dergiler var, festivaller var. Çok büyük bir kitlesi var hala. Türkiye'de yani ben hep başladığımdan beri duyuyorum abi yani bitti artık bunu hala niye yapıyorsunuz falan şu bu bilmem ne. Ya ben onu hiç anlamıyorum yani İlla bir müzik sürekli commercial mı olmak zorunda kardeşim?
Hı.
Sürekli yani elli yıl boyunca ben bunu radyoda dinlemek zorunda değilim ki zaten. Yani ama bu, bu olmaması, bunun olmaması bu müzik tarzının bittiği anlamına da gelmiyor. Ya ben mesela her röportajda bunu söylüyorum. Bunu aç bir şekilde çünkü konu buraya geliyor, tamam mı?
Güzel.
Ya ben bunu konuşmak istemiyorum ama artık bir taraftan kendime de kızıyorum, ortama da kızıyorum. Yani çünkü şeye çok gıcık oluyorum hani yani böyle düşünen müzik sektöründe gerçekten ciddi yerlere gelmiş insanlar var. Ya işte Türkiye'de Anadolu motifi koyman lazım abi.
<laughs> Anadolu motifi.
Ya abi ya mesela hiç anlamıyorum yani.
<laughs> Şuraya biraz köy <laughs> havası ekleyelim.
Evet, yani evet abi şimdi ya türkülerimiz bizim canımız, tamam mı? Ben ya ben niye bunu kendime yarar sağlayacak bir şekilde kullanayım ki Anadolu motiflerini, türkü motiflerini işte mesela bunu aklım almıyor.
O ayrı.
Ve bunu bayağı işte müzik sektöründeki çok ciddi yerlere gelmiş insanlar söylüyor.
Bob Ross e, res- re- res- ressam olarak Bob Ross yani şey o geldi aklıma sen anlatırken. Şuraya da biraz işte bulut ekleyelim falan gibi yani biraz böyle müzik de böyle yapılıyor değil mi?
Evet.
Yani şu an biraz da ondan koy, biraz da şuradan.
Yani evet abi bırak bırak kim nasıl istiyorsa öyle yapsın. Şimdi aynı adama gidip sorsan on sene önce ya biliyor musun on sene sonra ototune'lu trap müzik Türkiye'yi kasıp kavuracak desen acaba inanır mıydı? Ya olay tamamen müzik de her zaman böyle aslında.
Autotune'u da ilk kullanan burada Cher yani
Ha tabii yok şuna geleceğim. Yani Türkiye'de tutmaz dediğiniz şeyler çok tutabiliyor.
tutabiliyor tabii ki.
Yani bu ve ne kadar güzel abi. Yani işte gitti Ezhel bir devrim yaptı Türkiye'de.
Evet.
Helal olsun yani ne kadar harika bir şey başardı. Ve bütün ezberleri bozarak yaptı.
Ama bu Amerika'da da böyle biliyor musun?
Evet.
Yani autotune kullanan rapperlara ilk başta böyle Sen ne saçmalıyorsun işte rap'i öldürdün falan dediler.
Ya onun da iyisi var, onun da kötüsü var bir de.
Yani şu an herkes ototune kullanıyor.
İşte tabii ki onun da iyisi var, onun da kötüsü var. Yani ototünün ben hani şeyi olduğum için söylemiyorum, savunucusu olduğum için değil de. Abi şeyi anlamak lazım yani her müziğin bir iyisi var, bir de kötüsü var.
Abi bunların hepsi bir araç ya. Yani bu, bu müziğini oluştururken kullandığın araçlar.
Evet. Nasıl kullandığın önemli yani.
Bunu iyi kullanıyorsan ortaya iyi bir şeyler çıkıyorsa bence hiçbir sorun yok.
Evet.
Yani sound'u nasıl yarattığın bence hiçbir önemi yok yani.
Evet.
Önemli olan eldeki materyal yani.
Aynen. Kesinlikle yani.
Ben de aynı yerden bakıyorum. Bir de hani abi bu, bu tür modern gereçleri neden kullanmayasın ki?
Ya tabii ki yani sonuçta çıkan şey gerçekten iyiyse iyidir zaten, kötüyse kötüdür, o şekilde oluyor. Ya neyse ki işte toparlayayım, ezberler bozulmaya başladı Allah'tan. Hani o beni çok mutlu ediyor yine de. Hani artık e, kimse kimsenin sözünü dinlemeyip kalbinden geçen şeyi yapıp çok güzel yerlere çok fazla insana muhtaç kalmadan gelebiliyor. Onun da birazcık işte dijital sosyal medyayla, internetin dijital platformların sağladığı avantajlarla olduğunu düşünüyorum ben. Ne mutlu yani.
Peki e, oraya da gelelim. Yani bunun gerçekten bir avantaj olduğunu düşünüyor musun?
Hı.
Yani çünkü şu an mesela üretilen müzik e, baktığın zaman dijital kanallardan yani çok fazla üretici var.
Tabii ki. Evet.
Artık müzik yapmak yani çok çok kolaylaştı ve e, çok basit şekillerde e, kendi evinde kurduğun çok basic bir stüdyodan bile bir e, bir takım albümler yaratabiliyorsun.
Evet.
Şimdi böyle olunca tabii ki e, yani bir e, nicelik fazlası da var ve e, bu nicelik fazlasının sen gerçekten orada bir hani böyle e, filtreden geçtiğini ya da e, nasıl olduğunu düşünüyorsun?
Yani bunu
Yani çünkü çok fazla şey gözden kaçabiliyor.
e tabii ki mutlaka.
E, yani iyi şeyler gözden kaçabiliyor.
E tabii ki mutlaka. Ya bu çok uzun bir cevabı olan soru. Yani bu dinleyici dinleyicinin de birazcık süzgecine bağlı bir şey. Ama bize burada müzisyenler olarak düşen şey bizim yapabildiğimiz kadar güzel müzik yapmaya çalışmamız lazım. Kendimizi bu konuda sorumlu hissedersek eğer, ha bunu tabii ki bu konuda sorumlu hissetmeyip dur kanka şuna bir ototune çakayım, iki söz söyleyeyim, köşeye dönelim diyen de tabii ki çok fazla insan olacak ve oldu. Ee, yani yine de benim için yirmi otuz sene öncesine göre çok güzel avantajlar var. O yüzden ben buna şey diyeceğim.
Ama neticede sen daha e, bir de kalıcı noktadan bakıyorsun.
Pozitif bakıyorum.
Yani bu e, yani on yıl sonra yirmi yıl sonra baktığın zaman hala dinleniyor mu noktasından da yaklaşıyorsun anladığım kadarıyla.
E tabii yani eğer iyi bir şeyse genelde kalıcı oluyor zaten. Yani umarım iyi iyi bir şeydir de kalıcı olur yani bizim yaptığımız müziklerde öyle düşünüyorum.
Güzel. E, şunu sorayım o zaman bir de sana. Hani aslında daha demin konuştuk ama böyle hani Guns N' Roses, Scorpions, işte Led Zeppelin gibi falan veya Queen gibi e, zaten gruplara tutkun olduğunu kendin de söylüyorsun. Ama bir de e, aslında onların parçalarını söylemeyi de seviyorsun. Yani cover yapmayı da seviyorsun.
Hı hı.
Hatta işte YouTube'da birçok cover'ın da var. E, işte Queen cover'ın var.
Hı.
E, Guns N' Roses cover'ın var. Hani böyle bir acaba e, Toplama ya da böyle bir albüm gibi falan, böyle bir cover albüm falan yapmayı düşünür müsün?
Hı.
İster misin?
Yani şu an için hayır. Şu an için düşünmem. Çünkü hani evet, cover yapmaktan çok keyif aldığım bir dönemim oldu mesela.
Ya da tırnak açıyorum, e, işte böyle bir bar performansı gibi falan gibi.
Hı. Yani kendi konserlerimizde iki üç tane cover çalıyoruz mesela ama onun dışında yani artık çok fazla istediğim bir şey değil.
Hmm. Hmm.
Çünkü hani kendi müziğim insanlara, büyük kitlelere ulaşmaya başladı. Şu an için çok fazla öyle bir düşüncem yok. Ama mesela şöyle bir şey oldu. Hani bunu ilk defa buradan söyleyeyim. Ee, efsanevi rock grubu var, Bad Company. Onun davulcusu Simon Kirke'le beraber iki şarkı yaptık.
Aa.
Aynen. İkisi de benim bestem. Mesela o benim için.
Ne zaman oldu bu yeni?
Bu yeni oldu aynen.
Aa.
Evet, Amerika'da kaydetti davulları.
Şok şok şok. İlk kez paslanmaz kalem dedi.
<laughs>
<laughs>
Yani iki, iki şarkı, benim yazdığım iki şarkı, grup arkadaşlarımla birlikte düzenlemesini yaptık. İki İngilizce şarkı bu arada.
Aa, süper.
Aynen, e, o mesela benim için çok daha kıymetli çünkü ben yıllarca sahnede Bad Company söyledim. Şimdi onun davulcusuyla tanışıp beraber bir şey yapmış olduk. E, İnşallah onları da bir dahaki senenin ilk çeyreğinde yayınlayacağız. E, yani ben yine bir sürü şeyi aslında hani e, mesela o birazcık daha old school, evet o biraz daha old school bir müzik.
Aa, ne güzel haber bu.
Onu farklı bir konsept, farklı bir çatı altında yayınlamak istiyorum ama e, kendi şarkılarımı da bir taraftan Türkçe olanlara devam ediyorum. Öyle bir şey oldu. Yani şey abi, hani çok fazla artık cover tarafında kalmak istemiyorum işin.
İstemiyorsun.
Çünkü yani ben iyi bir yorumcu olabilirim ama benden iyi zaten yani bir sürü de yorumcu var. Ben daha çok kendi şarkılarımı iyi yorumlamaya peşindeyim.
Sesini nasıl koruyorsun Batu falan? <laughs> Her gün yumurta yiyor musun diyor. <laughs> Ya son olarak o zaman şunu da sorayım. Bahsi de geçti zaten konuşmamızda. E, hatta şöyle gösterelim. Gösterebilirim değil mi bu arada?
Ha tabii ki. <laughs> Hayır.
E...
<laughs>
<laughs> Batu'ya hediye getirdim arkadaşlar.
Çok kötü bir hediye.
<laughs> Yoktur diye.
Hiç ya valla kalmamıştı.
<laughs> E, ya biraz Heavy Sky'dan konuşalım.
Like the stars up in the sky, keep on shining through the night.
Ya ben seni zaten Heavy Sky'la e, tanıdım ve hatta sen İstanbul'a geldiğin zaman video öncesinde de konuştuk. Biz seninle e, Heavy Sky üzerine de bir röportaj yapalım falan diye laflamıştık ama neyse ki bu şu an olması daha iyi oldu.
Hı hı.
E, ama şunu soracağım. E, ben Heavy Sky'ın yayınladığı bu albümü büyük e, hayranıyım. Yani çok seviyorum.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
E, Heavy Sky cephesinde neler oluyor? Yani hani devam etme ihtimali var mı yoksa o defter kapandı mı?
Ya Heavy Sky yani şimdi kapanmış gibi gözüküyor. Çünkü en son üç sene önce çaldık sanıyorum birlikte. Am, son dört beş senede iki üç konser vermişizdir. Yani o cephede bir şey yok. Bir, yani birbirimizle görüşürüz. Benim abilerim abi hepsi yani işte. Eee, Vakit geçiriyoruz beraber, araşıyoruz, şudur budur. Ama ya bu şimdilik geçmişte yaptığımız ve çok bize çok şey katan, çok da güzel anıları olan, butik ve güzel bir kitleye de ulaşmış bir grup ve albüm olarak şimdilik kaldı.
Evet evet.
Ee, ya ben mutlu oluyorum. Geçen Moda'da bir hamburgerciye gittim. İşte beni tanıdılar, Heavy Sky'dan bir şarkı açtılar.
Aa.
Mesela o beni çok şaşırtıyor. E çünkü evet yani hani yeni şarkılarım mesela Heavy Sky'ın dinlenmesinin yüz katı, iki yüz katı dinlense de mesela orada bir insanın beni tanıyıp Heavy Sky açması ne güzel diyorsun işte yani.
Güzel.
Böyle anlar için zaten müzik yapıyorsun. Ee, şu anlık geçmişte kalan güzel bir hatıra gibi ama
Hı hı. Yani oraya yeni bir beste yazımı falan o tür bir şey yok anladığım kadarıyla.
yani yok ya, Heavy Sky ismi adı altında yok şu an bir şey.
Hı.
Çünkü bir araya gelmek, tekrar oturmak, tekrar stüdyoya girmek bir mesele. Ben bir de şu an gerçekten hani tamamen kendi projem, yani kendi ismimle yayınladığım parçalarım için çalıştığım için Heavy Sky artık şey oldu, hani işte eskiden Batu Akdeniz Heavy Sky vokalistinin solo projesi olarak Batu Akdeniz ismi vardı.
Hı. Solo olarak. Öyle gözüküyordu.
Şimdi Batu Akdeniz'in eski projesi Heavy Sky olarak kaldı durum. Çünkü hani sağ olsunlar çok güzel kitlelere ulaştı yeni şarkılar. Am, belki ileride biz de bir şeyler yaparız yani. İşte Doktor Skull yaptığı gibi otuz, otuz sene sonra.
Evet evet ben çok isterim bu arada yani e, e, ileride böyle bir yeni albüm gelmesini isterim.
Aynen. Ya şartlar neyi getirir hiç bilemeyiz ki abi. Belki yaparız yani.
Modada çalarız.
Ha, o çalarız.
<laughs> E, son olarak yani benim sorularım bitti ama sizin sormak istediğiniz bir soru varsa Özgür Bey veya
Çalarız.
Son sözü bence Batu'ya bırak.
veya Batu'nun söylemek istediği bir şey varsa son olarak.
Abi şu kamera burada mıyız?
Fanları şuradan, pardon şuradan şu kamera, şu kamerası.
Tamam. Ee, çok teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için. Ben de hiç böyle yapamam anonsları.
<laughs>
Ee, çok çok keyifliydi.
Bence daha samimi ve
Ee, dediğim gibi yeni albümüm Ekim ayı içerisinde yayınlanacak. on şarkılık bir rock'n'roll albümü. Ardından daha önce de söylemiştim, bir tane bir blues rock esintili bir E P var. Am, ki beni acayip heyecanlandıran bir şey, o da aynı albüm gibi. Çok fazla şarkı yazdım. Yani benden zor kurtulacak bu ara <laughs> dinleyicilerim.
<laughs> pandemiyi, pandemiyi boş geçmemiş.
Aynen. Yok ya, boş geçmedim çünkü yapacak daha iyi bir işim de yoktu. Hani ilham perileri de yanımda oldu sağ olsunlar.
Güzel.
<laughs> Güzel şeyler olacak yani umarım. Ben evet çok umutla bakıyorum şu an.
Beklemede kalın diyelim o zaman. Kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar diyerek ben hep bu kameraya hep karıştırdım.
Evet, kanala abone oluyorsunuz arkadaşlar. Bildirimleri de açıyorlar mı hocam?
Bildirimleri çıngırak diyoruz biz ona. <laughs> Çing, çing.
Çıngırak mı? Çıngırağa da tıklıyorsunuz.
Tıklıyorsunuz ve alıyorsunuz yeni haberleri diyerek stay heavy deyip kapatalım.